Selamun aleyküm sevgili dostlar. Bugün kameraman tuttum kendime. Yengeniz bana kameramanlık yapıyor. Yanaşır mısın hanım? Kaan kardeşim yeni sürbisalarını almış. Abi bunları bir elden geçir dedi. Şimdi Kaan kardeşimin sürbisalarını 400, yanaşır mısın? Lütfen. Yanaşır mısın lütfen? 400 trizak zımpara, 800 trizak zımparadan geçireceğim. Sonra yine Kaan kardeşimin getirdiği köyündeki arkadaşlarının bıçakları. Şuraya odaklanır mısın? Bak burada vuruklar var ve bu iki bıçağı biraz tadilat yapacağız bu iki bıçağı. Şimdi sadece bir tane 400 ve 800 zımparadan geçecek bir tane çekim yapacağım size. Sonra kapatacağım. Çünkü oldukça fazla vakit alacak. Hadi bakalım. Yaklaşır mısın hanım?
Bismillah.
Uzak durma. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi ben alayım. Evet sevgili dostlar. Gördüğünüz gibi çok fazla bastırmadan ve çok da ileri geri çekmeden 400 ve 800 trizak zımparadan kesim alanını görüyorsunuz.
Kesim alanını görüyorsunuz. Şimdi tırnak testini yapacağım. Biliyorsunuz kıl testi ve kağıt testi grupta çok şey yapılmıyor, revaçta değil, kabul edilmiyor. Onun için bir hanıma tekrar veriyorum. Bakın dostlar. Bıçak böyle inerken bu. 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 Kıl testi yapmayayım diyorum ama hadi bakalım bir de kıl testi olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kalın sağlıcakla.